Merhaba arkadaşlar. Speed Runners yani artık bitki örtüsü oldu bizim. yirmi abone özel Speed Runners değil mi Orkun?
Aynen. Merhaba.
Evet. Speedrunners'ı çok özlemişsin.
Berkin'in kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet. Yani onu zaten. Ee, bu arada şey. Ya ben bir şey diyordum ya.
Bu arada.
Ben bir şey diyordum. Neyse artık.
Demek ki yalanmış. Huhuhu. Bu map güzel bu arada. Biz geçen de V S'de bu map'i açmamış mıydık?
Açtık kardeşim, açtık. Biz aç, random açıyoruz dostum.
Yani bu map gelmedi mi anlamında dostum. Hemen kab olmana gerek yok.
Ya.
Niye hep kutu geliyor bana?
Görüşürüz.
Hadi kırıl be. Hehe.
Hayır. O, o yok o.
Berkin.
Hayır hayır. Hayır.
Alsan. Berkin. Ha, kullanacak yer de gelmedi ya.
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Ya. Allah.
Ay dur. <laughs> İşte ben buna e-sporculuk derim.
Ya sen ondan mı depoluyorsun? <laughs> Sen ondan mı depoluyorsun oğlum?
<laughs>
Ya.
Allah.
Abi gitti.
<laughs>
Gitti.
Ezik ya. Allah.
Kutuya çarpmasın.
Hadi.
Hayır. Gitti. Gitmez. Gitmez o.
E hocam gitsen artık.
Yok baba biz.
Allah Allah bir git be.
Ulan Allah ya.
Ben speedrunner için doğdum oğlum.
Hadi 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 hadi. Ya.
<laughs> Kanka var mı diye kontrol ettim de varmış.
<laughs> Ya yeter oğlum, her seferinde aynı şey.
Belki.
İyi yine az şey oldu. Mal.
Ya tüm kutuları temizledim. Ben bu maçı alacağım. İnşallah. Allah.
Hop. Bu arada yirmi abone olduk arkadaşlar. Ee, ailemiz kocaman. Salak.
Hay ana.
Ailemiz kocaman bir aile oldu artık.
Berkin Alsan. La oğlum oha ya. Adam buzla benden daha fazla ilerledi.
Sana kanca gelirse oyun biter. Ay. Ya.
Niye şeye basmıyorsun?
Basacağız hop. Şimdi hop. Aferin. Ya yeter, hep burada kutu geliyor ya. Al. Allah. Al işte.
Berkin. Nasılsın?
Sen de hayvan gibi güç var, iyiyim. Sen <laughs> Ya.
Bir de beyin olsa.
Allah.
Yani e-sporcu mu oldum ha. Dur övünemedim. Allah alamadım ya. Sende özellik var mı?
Yok.
Hayda. Yeter ama değil mi? Allah! Al, ya yanlışlıkla şu bildirim menüsünü açtım. Haydi be. Halat mı var sende? Kuçu kuçu.
<laughs>
<laughs>
Lan.
İyi kutuları da açmış oldum ya. Bir birkaç saniye geç bassam var ya. Ananı avradını yeter be. Hay halatına tüküreyim.
Ah. Bu arada bu videoda bir maç var arkadaşlar. yirmi abone, yirmi abone özel olduğu için. Çok mantıklı değil mi?
Genelde fazla olmuyor muydu?
<laughs>
Allah!
Biz özel ve farklı bir kanalız.
Ne boş özellik kullandım ya. Ne diyorsun lan?
Abi.
<laughs>
Tamam, bu eli verdik büyük ihtimalle.
Görüşürüz.
Bu, bu eli verdik.
Abi tamam. Gittim.
Ben de failladım ya.
Hı? İki defa walkout.
Yani Ümidi fanısın herhalde sen.
Evet. İnanılmaz derecede. Yapma. Yapma.
<laughs>
Sen gel bakayım bir. Gel bakayım.
Abi çok kötü özellik kullandım. İnanılmaz kötü ya. Of, orada, orada niye kutu var? La şu, şu düğmeyi bas artık.
Ya kardeşim.
Ne ne?
Al.
Hayda.
Oğlum ba- bastım eğilmedi ya.
Oha! Bardakları falan atıyorlar, çok iyi.
Senin karakter zaten çok şey böyle hareketler çok iyi.
Senin karakterle ezik.
Ya abi.
Hoho.
E sana da sabah akşam kanca geliyor kardeşim.
<laughs> Nasıl ya?
Lan. Kullansın da kancayı. Orkun.
Niye?
Ne bileyim işine yarar.
Sanmıyorum. Aa! Boşa gitti kanca.
Bana da kutu söyle.
<laughs> Abi şu maç var ya.
Ya abi sen nereden geldin ya?
Aşağıdan bebeğim.
Oğlum bir şey göremiyorum ya.
Nasıl, havalı mı? <laughs> Harbiden ya, şuraya oğlum. Aa!
<laughs> Ve yirmi abone özelde. Tabii ki de kazanır.
yirmi abone özel bir maç daha yapalım bence.
Evet, bir maç yeterli. Kendinize iyi bakın.
Hayır.